Gökyüzü masmavi, güneş altın gibi parıldarken, minik bir çocuk odasında kendi masalını yazıyormuş. Bu çocuğun adı Asil'miş. Sakin, sevecen ve hayal gücüyle dolup taşan Asil, en sevdiği oyuncakları olan çiftlik arabaları ve hayvanlarıyla oyun oynuyormuş. Traktörünü dikkatle sürüyor. Minik inekleri besliyor. Civcivlerle sohbet ediyormuş. Odasının her köşesi, hayal ettiği çiftliğin neşesiyle dolmuş gibiydi. Bir sabah, oyuncak traktörünü sürerken farları birden yanıp sönmeye başlamış. Işık o kadar parlakmış ki odası adeta sihirle dolmuş. Asil gözlerini kapatıp açtığında kendini rüyalarındaki çiftlikte buluvermiş. Her yer yemyeşil çayırlar, rengarenk çiçekler ve cıvıl cıvıl hayvanlarla doluymuş. Asil hayranlıkla etrafına bakarken beyaz, yumuşacık bir kuzu yanına zıplayarak gelmiş. "Merhaba, ben Pamuk. Hoş geldin Asil," demiş tatlı sesiyle. Pamuk, Asil'i çiftlikte gezdirmek için sabırsızlanıyormuş. İlk olarak, mis gibi saman kokan ahıra gitmişler. Orada, siyah benekleriyle kocaman, dost canlısı bir inek varmış. "Mö," demiş ve devam etmiş. "Merhaba Asil, ben Benekli." Büyük gözleriyle Asil'e bakarak. Benekli, her sabah süt verdiğini, taze otları yemekten çok hoşlandığını anlatmış. Asil, Benekli'yi okşadığında yumuşak tüyleri parmaklarının arasında dans etmiş. Pamuk ve Asil, ahırdan çıktıklarında neşeyle gezinen tavuklarla karşılaşmışlar. "Gıt gıt gıdak. Hoş geldin, Asil," diye cıvıldamış tavuklar. Asil, tavukların etrafında koşup, onların peşine takılmış. Tavuklar Asil'e saklambaç oynamayı öğretmişler. Bazen samanların arkasına saklanmışlar. Bazen de çalıların arasında kaybolmuşlar. Biraz ileride, minik bir göletin kenarında yüzen bir ördek ailesi varmış. "Vak vak vak," demiş ördekler, Asil'i de suya çağırarak. Asil ayakkabılarını çıkarıp suyun serinliğine dokunduğunda içini kocaman bir mutluluk kaplamış. Su sıçradıkça gökyüzündeki bulutlar bile bu neşeye katılıyormuş. Günün sonunda, Pamuk Asil'i çiftliğin en büyüleyici köşesine, sihirli ağacın yanına götürmüş. Ağacın dallarından dökülen ışıklar yıldızlar gibi parlıyormuş. "Pamuk, bu ışıklar senin her güzel anını saklıyor. Asil, her zaman bu çiftliğe dönebilirsin. Farlarını açman yeter.
Demiş. Asil gözlerini kapatıp ağacın sihrini kalbinde hissetmiş ve tekrar açtığında kendini odasında bulmuş. Ama odasında hala hafif bir ışık süzülüyormuş. Sanki çiftliğin büyüsü ona eşlik ediyormuş. Asil biliyormuş ki hayal gücüyle her an bu sihirli dünyaya geri dönebilirdi. Ve böylece Asil her yeni gün çiftliğin büyüsüne dalıp sevimli dostlarıyla maceradan maceraya koşmuş. Masallar bitmemiş. Her gün yepyeni serüvenler başlamış. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz isme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.